Evet sevgili arkadaşlar,şimdi sevgili arkadaşlar, Ruslar gittiler memleketlerine, iki bin altıda bir toplantı yaptılar. İktisat, ekonomi toplantısı. Federasyonun artık neresi varsa ekonomiyle ilgilenen siyasetçisini, efendim iş adamını, ilim adamlarını vesairesini, yanlış hatırlamıyorsam beş yüze yakın insan Rusya'da toplandı. Ve bizim ekonomi modelini Lisiçkin şu anda Milli Ekonomi Modeli Derneği'nin de ikinci başkanıdır. Baştan sona kadar okudu, anlattı. Tabi böyle bir tez duymadıkları için de beni diyor dakikalarca ayakta alkışladılar. Dediler ki biz bu tezi, hangi tez bu? Kim yazdı bunu? Ha bak bunu tam belleyelim. Arkadaşlar, üç yıllık Rusya'nın kalkınma programına alındı orada. Ondan bu tarafa bu insanlar bu modeli uygulamaya başladılar. Tamamını değil. Mesela çocuk parası yoktu, onu devreye koydular. Doğum ikramiyesi yoktu, onu devreye koydular. Efendim sigortalama yoktu. Kısaca bizim e, tezden uygulayabildiklerini koymaya başladılar ve sonuçları çok ciddi bir millileşme getirdiler. Global sermaye teslim ettikleri bütün kaynaklarını geri aldılar. Aynen bizim dediğimiz gibi yürümeye başladılar. Aradan işte kaç sene geçti, şu kadar zamana kadar bizim bu tezi incelediler. Zaman zaman bir senede bir, altı ayda bir, bazen iki senede bir bu arkadaşlar, yani İktisat Kurulu bana adamlarını gönderiyorlar. Benimle sohbet ediyorlar. Bir sohbetim de takriben beş buçuk yıl evvel olması lazım. Viktor Min'in Ramazan-ı Şerif'in birinci günü baktım. Benim köye gelenler vardır bilirsiniz. Böyle biraz da şişmancadır. Sallana sallana geliyor. Ben de iftar ettim, söz verdim. İftar programlarına katılmak için yola çıktım. Baktım öyle hafif bir ışık arasında kapıdaki lambalardan. Ya Viktor hoş geldin filan. Yanında iki tane e, Kazan'dan arkadaş var. Onlar Türkçe biliyorlar. Tercüme ettiler. Ben dedi seni ziyarete geldim. Güzel ama dedim ben yurt gezisine çıkıyorum. O zaman gel beraber gidelim. Gittiğim yerleri de görürsün. Tamam dedi. Ve biz bir gün sonra yedik içtik tabii. E, söz aramızda bizim Ali Viktor da Türk yemeklerine bayılıyor.
Sevgili arkadaşlar, bir sohbete oturduk. Teravih kıldıktan sonra sahur vaktine kadar bu sohbet devam etti. Ben şimdi bir taraftan düşünüyorum, diğer taraftan da Viktor'u takip ediyorum ama ya dediklerine bir mana veremiyorum. Diyor bana ki Amerika çöktü. Allah Allah. Nereden çıkardı bunu dedim. Bizim istihbaratımız bize haber verdi. Viktor dedim, Amerika çökmez. O tabi Amerika çöktü diyor, ben Amerika çökmez diyorum. Amerika'da çöken kapitalizm, haberin olsun dedim. Bizim ekonomi modeli onu çökertti. Gitti dedim. O bir daha geriye gelmez, dirilemez. Yok kapitalizm değil, Amerika çöktü derken, e peki dedim, e, niçin dedi Amerika çökmedi? Dedim ya Amerika'nın doları var. Doların arkasında Amerikan ordusu var. Bu sebepten dolayı dünyanın geçerli parası dolar. Ne yaparsan yap dolar her yerde. Türkiye'de var mı? Var. Rusya'da var mı? Var. Afrika'da var mı? Var. Asya'da var mı? Var. Avrupa'da var mı? Var. Ha dedi. Tamam işte dedim. Peki dedim, bunun inceliğini anlayabildiniz mi? Burada dedim Amerika bütün dünyayı soyuyor. Bunu deyince dikkat kesildi. Ne demek bu dedim. Dedim ya adam karşılıksız para basıyor.